Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnsan eğitimini, özellikle de gençlerin, çocukların eğitimini etkileyen temel faktörler nelerdir? Bilirsek, öğretmen olarak, hoca olarak, yazar olarak, anne ve baba olarak özellikle, ağabey, büyük ağabey olarak bunlara dikkat ederek eğitim sürecini kolaylaştırabiliriz. En önemli şey karakter şüphesiz. Eğitilecek insanın karakterinin neye uygun olduğunun bilinmesi gerekiyor. Zenginlik, fakirlik, özel yaratılış farklılıkları, yaşanılan toplumdaki siyasi konum, üretim merkezi, eğitimin üretim merkezi olarak kullanılan eğitim kurumu, arkadaş, çevre, eğitimdeki yöntemler ve eğiticinin eğitimdeki hedefleri ilk özellikle dikkat edilmesi gereken eğitim alanları olarak bilinmelidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.